Oğlum. Oğlum. Allah'ım. Allah'ım. Oğlum bana geldin. Bana geldi sen. Annene geldin. Annenin kucağına mı geldin? Sonunda geldin. Sonunda annene geldin. Sonunda. Sonunda bana geldin. Allah'ım şükürler olsun. Oğlum, oğlum. Ha bakayım. Oğlum benim şükürler olsun. Oğlum, oğlum. Ha bakayım.
Defne Hanım. Kusura bakmayın biz böyle girdik, siz geçen gün niye girmediniz deyince.
Ahmet.
Kötü bir şey mi oldu?
Niye bana bunu yapıyorlar Meryem?